Zafer gönüllerin birleşmesidir. Gönülleri birleşenler selam, selam sizlere. Yürekten dertleşenler selam, selam sizlere. Balıkesir Mehter Takımı Meşkine ve Sakarya Mahallesi'nin vermiş olduğu dördüncüsü düzenlenen geleneksel iftar şölenine, iftar yemeğine hepiniz hoş geldiniz. Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İlçe Belediye Başkanım, gerçekten bizler Balıkesirliyiz. Balıkesir Sakarya Mahallesi'ni gönülden tebrik ederiz. Hiçbir yerden destek almadan kendi imkanlarıyla, kendi bütçeleriyle bu sene dördüncüsünü düzenliyorlar. Emeği geçen, katkıda bulunan herkese gerçekten teşekkür ederiz. Kendilerinden Allah razı olsun. Yürekten ve gönülden alkış efendim. Soluk yapraklar uçuşur, dökülür her nefeste. Canımızdır, kanımızdır, her şeyimiz bu vatan. Bastığın yerleri iyi tanı, altında Türktür yatan. Yürekler kabarık, gözlerde damla. Balıkesir Mehter takımını saygıyla dur da selamla. Bir huşu içinde dinle Gülbank'ı, ses veriyor tarih, bu ses o yankı derken şimdi sizleri baş başa bırakırken bir tüyo geldi. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, özün sözün kısası, eksik olmaz sıcak aşı, abi diyor kaç bin kişi, büyükşehir eğilişi, saygılar başkanlarım. Evet, bizler Balıkesir Mehter Takımı olarak sizlerden iki şey istiyoruz. Bizleri huşu içinde dinlerseniz bir de ses.
Balıkesir Mehterhanı, Hasur. Tarih boyunca nice nice krallara, imparatorlara diz çöktüren, aman dedirttiren kahraman Türk milletine gönülden selam olsun.
Ceddin deden, neslin baban. Hep kahraman Türk milleti. Balıkesir Mehteran Takımı. Hastur. Haydi. Ya Allah.
Ceddin deden, neslin baban, ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti, orduların pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Orduların pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, aşk ile sev milleti, kahret vatan düşmanını, çeksin o melun zilleti. Kahret vatan düşmanını, çeksin o melun zilleti.